Markaj'a hoş geldiniz. Fenerbahçe Hatayspor maç önü videosuyla sizinleyiz. Milli ara tamamlandı ve ligin iki yenilgisiz ekibinin maçıyla tekrar dönüş yapıyoruz. Fenerbahçe açısından Hatayspor maçı milli ara dönüşü kaynaklı zor geçme ihtimali olan bir maç. Maça dair konuşmaya başlayalım. Fenerbahçe lige çok iyi bir başlangıç yaptı ve iki milli araya da lider gitti. Hatayspor'da Volkan Demirel'le beraber bence çok iyi bir planlama yapıp geçiş odaklı ve Volkan Demirel'in istediği tarzda oyuncuları transfer ederek bu sene lige iyi bir başlangıç yaptığını görüyoruz. Ve onlar da şu ana kadar yenilmediler. Aynı zamanda Volkan Demirel şüphesiz Kadıköy'ü çok iyi biliyor. Fenerbahçe'yi çok iyi tanıyor. Ve bu maça da iyi hazırlanacaktır diye tahmin ediyorum. Hem maça dair hem de iki takımın oyununa dair bazı görsellerimiz var. Onları vererek başlayalım. İlk görselimiz iki takımın da oyun stiliyle alakalı. Bu infografiğimiz takımların ne kadar direkt oynamayı veya ne kadar yavaş oynamayı tercih ettiğiyle alakalı. Bir ay öncesinde gözlemlediğimizde Fenerbahçe'nin daha dengeli bir oyunu gözettiğini, Hatayspor'un da daha hızlı bir oyunu gözettiğini görmüştük. Fakat Fenerbahçe gün geçtikçe biraz daha set oyununa, biraz daha rakip sahaya yığarak oyunu oynamaya başlamış gözüküyor. Hatayspor'da ise çok dengeli bir süreç var. Geçiş odaklı bir oyun anlayışı olduğunu söyledik. Bunun gün geçtikçe grafiklere de yansıdığını görüyoruz. Burada Hatay ligde Konya ile beraber en merkezi konumda görüyoruz ve daha yavaş, zaman zaman yavaş oyunu, zaman zaman da hızlı kaleye gitmeyi tercih eden bir takım organizasyonu var. Diğer görselimize geçelim. Fenerbahçe'nin bu sezonki sorunlarından bahsederken rakip saha baskısı ve topun ilk altmış metrede kazanımı konusunda gelişimi gerektiğini söylemiştik. Ve Fenerbahçe'de bir ayda bu gelişimi gözlemliyoruz. P P D A, rakibin ilk altmış metrede yaptığı pas aksiyonuna üretilen savunma aksiyonu, ikisinin oranlanması. Fenerbahçe bu konuda on bir nokta bir gibi bir veriye sahipti. Şu an dokuz nokta sekiz seviyelerine gelmiş duruyor. Burada bir ters orantı var. Ne kadar azsa P P D A değeriniz, rakibin pas yapmasına o kadar az müsaade ediyorsunuz demektir. Bu bağlamda Hatayspor'un da gelişim gösterdiğini görüyoruz. Hatayspor topa çok fazla sahip olmaya odaklı bir takım organizasyonu değil, daha çok topu kazanmaya endeksli. Ama bunu ikinci bölgede yapmayı tercih ediyor. Gün geçtikçe üçüncü bölgedeki baskısının da geliştiğini bu görselle gözlemleyebiliriz Volkan Demirel ve öğrencilerinin. Bir sonraki görselimize geçelim. Evet, Hatayspor Fenerbahçe ile beraber ligin en az gol yiyen ekiplerinden bir tanesi. Fenerbahçe şu an üç gol yemiş gözüküyor. Hatayspor ise yedi gol yemiş gözüküyor. Bu bağlamda kalesinde verilen gol beklentisi konusunda da Hatayspor'un iyi bir seviyede olduğunu gözlemlemek mümkün. Fenerbahçe ligin en iyisi zaten. Kalesinde en az gol beklentisi görülen takım Fenerbahçe. Hatayspor'un da kendi organizasyonu içerisinde savunmayı belli bir seviyeye getirdiğini görüyoruz savunma konusunu, ama Hatayspor'un hem bu maçta hem de ligin genelinde problem yaşama ihtimallerinden bir tanesi faul sayısı. Hatayspor şu an ligin en fazla faul yapan takımı ve bu faulleri yaptıkları bölgeler genellikle tehlikeli alanlar olmaya başladı son haftalarda. Ve Fenerbahçe'de faulü kazanma ihtimali olan çok fazla oyuncu var. Bu maçta özellikle Fred'in kenarlarda kullandığı duran topların maça ve skora etki etme ihtimali var. Sezonun ilerleyen bölümlerinde ben açıkçası gollerin atılan yenilen dakikalarına bakmayı seviyorum. Bu haftadan itibaren de bunu incelemeye başlayacağız yavaş yavaş. Hatayspor özellikle maçların sonu çok fazla hareketli geçen bir takım. seksen bir doksan arası hem gol atan hem gol yemeye de çok müsait bir organizasyon. Yani Hatayspor'un maçları son bölümlerde, maçların sonlarında çok hareketli geçiyor. Hem skor hem oyun açısından. Bir de Hatayspor'un ilk yarı sonlarında Gol yediğini görüyoruz sık sık. Yediği golleri genellikle ilk yarının sonlarında yiyor. yedi golün büyük bir bölümünü burada yemiş. yüzde yirmi dokuzluk bölümünü. yüzde kırk üçü de maçın sonunda gerçekleşmiş. Yani Fenerbahçe açısından maçı ilk yarı itibariyle iyi bitirmek ve maçın sonunu çok iyi oynayabilmek bu maçta skor üretimi anlamına gelebilir. Bunu söyleyelim. Yine Fenerbahçe'yi gözlemlediğimizde ise maç başına ve ikinci yarı başına skor üretimi oranı her geçen gün artıyor. Attığı gollerin yüzde yirmi beşini maçın başlangıcında bulmuş Fenerbahçe ve yüzde yirmisini de ikinci yarı başı ve ilk yarı sonları aralığında buluyor. Yani kırk bir ellide. Fenerbahçe açısından bu maça hem atmosferle hem milli ara dönüşüyle beraber iyi girmek ve erken bir gol bulmak yine maçı çok kolay hale getirebilir. Ki Fenerbahçe'nin en sık gol bulduğu dakika aralığı da sıfır on gibi duruyor. Şimdi biraz taktik tahtası üzerinde hem muhtemel on birleri hem de olası senaryoları konuşalım istiyorum. Önce muhtemel on birlerle başlayalım. Fenerbahçe ideal on birini bulmuş gözüküyor. bir iki pozisyon hariç genel olarak hangi oyuncuların oynayacağını artık sayabiliyoruz çok net bir şekilde. Kalede Livakovic'in oynayacağını, beklerde Osayi ve Ferdi'nin tercih edileceğini, sağ bek Osayi, sol bek Ferdi, stoperde ise Beka ve Djiku ikilisini bekliyoruz. İsmail, Fred, Szymański, İrfan, Tadic, Dzeko. Fenerbahçe'nin ideal on biri ile bu maça milli ara dönüşü çıkmasını bekliyoruz. Hatayspor'da ise kalede Erce, sağ bekte Kamil, stoper ikilisi Kilama ve Burak Bekaroğlu, sol bekte Gulam'ı tercih ediyorlar. Deneyimli sol bek ama orada Türk oyuncu ihtimaline karşı Engin Can'ı da görme ihtimalimiz var. Onu söyleyelim. Orta saha bölgesinde tercih ettikleri oyuncular Abarjinya ve Masango, şu an için gözüken o. Ki bu bağlamda sezona çok iyi giren Görkem Sağlam'ın da yedeğe çekildiğini söylemek lazım. Hamle oyuncusu olarak kullanılıyor. Sol açıkta Didier Lamkel Z'yi, sağ açıkta da Rivas'ı görüyoruz. on numara bölgesinde takımın en etkili oyuncusu Dele-Bashiru ve en önde de Dadaşov'u kullanıyor. Burada hücum bölgesinde söylememiz gereken bir diğer isim ise Strandberg. Bu maçta oynama ihtimali var. Strandberg oynarsa Strandberg hücumun her yerinde oynayabiliyor. E, oyuncuların mevkileri değişebilir ama ben bu maçta uzun top tercihi olma ihtimalinden ötürü Volkan Hoca'nın Dadaşov'la başlayacağını düşünüyorum. Maça dair olası senaryolardan bir tanesi bence şöyle. Fenerbahçe'nin ağırlıklı olarak topa sahip olacağını bekliyoruz. Çünkü Hatayspor genellikle geçiş odaklı ve kazandığı topları doğru opsiyonlarla kullanmayı tercih eden bir takım. Hatayspor'un takım içi iletişimi de kuvvetli ama mevkileri paylaşmada zaman zaman problemler yaşıyorlar. Son Konyaspor maçıyla beraber ve oynadığı birçok maçta şunu gözlemledim ben. Özellikle Hatayspor'un sol beki Gulam ve sol stoperi Kilama ya da Burak, zaman zaman değişebiliyorlar. Bu oyuncuların arkasına ve arasına çok sık pas deniyor oynayan rakipler ve bunu en son Konyaspor maçın genelinde ve tamamında denedi. Ya bu bağlamda da Fenerbahçe'nin bu maçta İsmail Yüksek'i biraz daha stoperlerin yanında konumlayarak ideal şablonundan farklı, yani Ferdi ve Tadic üzerinden çizilen setleri çok görüyoruz Fenerbahçe'de. Bu maçta da yine görme ihtimalimiz var ama özellikle Hatayspor'un yaşadığı zafiyete plan üreterek İsmail'in daha sağ kanada yakın topla buluşup burada İrfan'ın biraz daha içeri girip Osayi'ye alan kullandırıp Szymański'nin veya Dzeko'nun bu alanlara yapacağı koşularla İsmail'in atacağı toplar Fenerbahçe için o derin toplar gol opsiyonu olabilir.
Ki ben bu maçta Osayi Samuel'in bu koridoru kullanmak isteyeceğini düşünüyorum. Hatayspor dört dört iki karşılayacak muhtemelen Fenerbahçe'yi. İsmail biraz daha stoperlerin yanında topu alıp Osayi'nin topsuz koşularına veya Szymański'nin topsuz koşularına bir derin top atabilir. Çünkü sol bek ve sol stoper arasında Hatayspor'un rakipleri son haftalarda çok sık top deniyor. Bunu söyleyelim. Hatayspor'un topla çıkışlarda ise ağırlıklı olarak uzun top tercihi göreceğiz bence. Fenerbahçe'nin bu maçta adam adama baskı yapacağını ve bunu bütün oyuncularıyla uygulayacağını düşünüyorum. Stoperlerini de özellikle rakip sahaya bastırarak bek oyuncusuna kenar oyuncusu, yine bekini rakibin kenar oyuncusuyla eşleştirerek iki bekini de Hatayspor'un savunmadan çıkışlarına hem uzun hem kısa engel olmaya çalışacaktır. Dadaşov tercihi görme ihtimalimiz de bu yüzden yüksek. Savunmadan uzunu vurduğunda Hataysporlu oyuncular Fenerbahçe hemen orada hava topunu kazanıp atak devamlılığı geliştirecektir. Fenerbahçe'de bu maçta Fred'den ilk golünü de görebiliriz. Böyle bir atağın devamında, yani Hataysporlu oyunculara yapılan baskı, uzun vurduklarında uzunun devamını toplayıp Fred'in şutla veya koşuyla bir golünü görebiliriz. Kısa oynamaya çalıştığında Hataysporlu oyuncular Fred'in burada gelip baskıyı yapıp baskı devamında ikiye birle ve devamında şutunu görebiliriz. Yani Fenerbahçe Hatayspor'un savunmadan çıkışlarını tamamen engelleyecektir. Uzun vurulan topları süpürüp devamını oynayıp atak devamlılığını sağlayıp sekiz numaralarının yine koşularıyla gol bulabilir. Bundan bağımsız savunma çıkışını tamamen engelleyip orada ilk baskıyı Fred'le yapıp Fred'in özellikle Avrupa'da oynadığı bir maçta galiba Nöşelant'a karşı kazanıp kaçırdığı goller görmüştük. Bence bu maçta yine topu kazanıp golü yapabilir. Özellikle Fred'in ilk golünü görebiliriz bu maçta diye düşünüyorum ve Osayi Samuel'in de sağ koridoru kullanıp yine o tarz aksiyonlarda da Fred'in Samsun maçında kaçırmıştı. Jadon'ın çevirdiği topta bu maçta atabilir. Sağdan veya soldan yapılacak bir kenar ortasında yerden Fred'in ceza sahası koşusu bu maçta skor opsiyonu olabilir. Son olarak Hatayspor'un Fenerbahçe'ye zorluk çıkarma ihtimalinin en yüksek olduğu opsiyonu değerlendirelim ve konuşalım istiyorum. O da özellikle bize Hatayspor Trabzonspor maçının sonlarında şunu gösterdi. Geçişlerde opsiyonu bulma konusunda çok iyi bir ekip ve buna karşın özellikle kenar oyuncularını Fenerbahçe stoperleriyle birebir yakalatma ihtimalini Volkan Hoca değerlendirecektir bence. Geçişlerde hem Rivas hem Didier Lamkelze hem Dele Bashiru bu koşuları sık sık yapacaklardır. Dadaşov'un derinde bekleyeceği anlarda kenar oyuncularını tamamen Fenerbahçe stoperleriyle birebir eşleştirmeyi hedefleyecektir. Fenerbahçe'nin özellikle geçiş savunması konusunda pozisyon alma ve rakibi karşılama problemleri zaman zaman hala gözlemlenebiliyor. İsmail Yüksek'in de bu konuda gelişimi sürüyor. Yani Hatayspor'un gol bulma konusunda en önemli opsiyonu bu geçişleri kazandığı topu birebir eşleşmelerle buluşturmak en önemli opsiyonu. Bunu net olarak söyleyelim. Bu yüzden de Fenerbahçe'nin geçiş savunmasını çok doğru yapması gerekiyor. Hatayspor son opsiyonu iyi bulan bir ekip. Hem şutla hem koşuyla atağı sonlandırabiliyor. Fenerbahçe'nin savunmayı önde kurduğu anlarda çok konsantre olması gerekiyor bu maç. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe Hatayspor maç önü videosuyla sizinle beraberdik. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Markajda kalın.